Kosova'da yerel seçimler Sırp nüfusun yaşadığı ülkenin kuzeyindeki belediyelerde olaylı geçti. Mitroviça'daki 3 ayrı seçim merkezine dün akşam sandıkların kapanmasına 2 saat kala saldırı düzenlendi. Olay nedeniyle Mitroviça'da oy kullanma işlemi tamamlanamadı. Avrupa Birliği Gözlemci Misyonu'ndan yetkililer yüzü maskeli bir grubun sandıkların kurulduğu 3 okula girerek biber gazıyla vatandaşları dağıttığını bildirdi. Mitroviça Belediye Başkanlığı için yarışan Sırp aday Krstimir Pantic, seçimlerin iptal edilerek en yakın zamanda yenilenmesini beklediğini belirtti.
Srbiji, Vladi Republike Srbije.
Pantic, Kosova hükümeti ve Sırp yönetimi buralarda kontrol ve düzeni sağlamadan bunun mümkün olamayacağını sözlerine ekledi. Yerel seçimler 2008'de Sırbistan'dan ayrılarak tek taraflı bağımsızlığını ilan eden Kosova'nın geleceği için önemli. Zira bu yıl ilk kez Kosova kanunlarına göre yapılan seçime ülkenin kuzeyindeki Sırp halkının siyasi temsilcileri de katılıyor. Kosova ve Sırbistan liderleri ülkeleri arasındaki ilişkilerin normalleşmesi ve etnik olarak bölünmüş kuzeyde birliğin sağlanması için geçtiğimiz Nisan ayında uzlaşmaya varmıştı. Katılımın düşük kaldığı seçimde belediye başkanlığı ve meclis üyeliği için aralarında 3 Türk'ün de bulunduğu 8 bine yakın aday yarışıyor.